Asya Pasifik'in lideri Phillip Capital sunar.
Stüdyo Brüksel'den tekrar herkese merhaba. Ben Özlem Karakullukçu. Bu yarım saat boyunca, önümüzdeki yarım saat boyunca birçok konuya aslında Avrupa tarafında ve değişimle ilgili küresel tarafta iklim ve iklimle birlikte aslında birçok dinamiklerde değişim var. Bunları değerlendirecek bizler için her salı olduğu gibi bu salıda Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği İktisadi Kalkınma Vakfı Brüksel Temsilcisi Sayın Haluk Nuray. Haluk Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, geçtiğimiz hafta sizinle çok güzel bir aslında konuya değinmiştiniz bizlerle. Hem iklim zirvesi ve iklim zirvesinden çıkan sonuçlarla birlikte aslında dünyada değişim, değişimin yeri ve hızı, en çok vurguladığınız nokta da hızıydı. Önemli bir noktadayız aslında, hızlı bir şekilde değişimden geçiyoruz, geçmeye çalışıyoruz. Hasarları, zararları, karları, biraz da aslında bakış açılarımızı artık değiştirmenin vakti gelmiş gibi görünüyor. Buradan yola çıkalım isterseniz. Hem geçen haftayı tekrar etmiş olalım hem de bu haftaki konuların üzerinde şöyle bir değinelim dilerim. Nasıl ortaya çıkıyor bu değişim? Hangi dinamikler aslında burada rol oynuyor ve nasıl yapılıyor? Aslında tarihsel perspektifi de göz önünde bulunduracak olursak birkaç cümleyle bugüne nasıl geldik?
Çok güzel yerinde kalmıştık geçen sefer. Hakikaten şunu dedik, her zaman dünyada bir düzen var, küresel bir düzen. Bunun bir de başat gücü var. Süper güç diyoruz, küresel güç vesaire. Sonra kendi içinden kaynaklanan sorunlar taşınmaz hale gelince diğer güç odaklarından biri çıkıyor, ona meydan okuyor. Kazanırsa da güç el değiştiriyor. Yeni bir düzen kuruluyor demiştik. Aslında tarihsel perspektiften bakınca inanın seyretmesi çok zevkli. Benim diyen tiyatro oyunu, bunun seyretmesi bu kadar güzel olamaz. Şimdi çünkü sürekli sahneye yeni başrol oyuncuları geliyor. Eski başrol oyuncuları alt rollere düşüyor. Bazen kayboluyor ortadan. Hiç akla gelmeyen biri bazen sahneye dalıyor, oyunu karıştırıyor. Yeni roller üstlenmeye yeni adaylar çıkıyor sağdan soldan. Bakınca çok zevkli. Bu yeni düzeni kuracağının kim olacağı da hiç belli olmuyor. Bakın çok ilginçtir mesela. Bu son düzen değişikliğinde geçen yüzyılın başında İngiltere idi dünya gücü.
Evet.
Bundan Amerika devraldı. Ama bütün beklenti şeydi, Almanya'nın. Aslında Almanya meydan okudu ona. Hem de iki kez. Fakat iki kere savaştılar bunlar aralarında, biliyorsunuz. Birinci ve İkinci Dünya Savaşları. Birbirlerini öyle tahrip ettiler ki aradan Amerika çıktı, dünya gücü oldu. Hiç beklenmeyen bir şey. Amerikan yüzyılı başladı.
Evet.
Şimdi o işte yıkılmakta olan ya da işte zayıflamakta olan güç Amerikan gücü. Amerika'nın gücü. Tabii böyle başat, süper güç olmak için bazı koşullar gerekiyor. Öyle her önüne gelen olamıyor. Tarih boyunca hep öyle olmuş. Kolay değil. Bir kere sayayım isterseniz bu şartları.
Lütfen.
Önce ekonomik güç gerekli. Ama ekonomik güç tek başına yeterli değil. Bir de buna paralel askeri gücün olacak. Askeri gücü olmayan sadece ekonomik gücüne dayanarak süper güç olamıyor işte. Japonya, Almanya her ikisi de adı bile geçmiyor. Şimdi bu iki alanda önde olacak. Mesela Avrupa Birliği'nde, özür dilerim Amerika'da bunların her ikisi de var mesela.
Evet.
Hem dünya ticaretinin iki okyanusunu da kontrol edecek deniz kuvveti var. Hem de dünyanın her yerinde kara operasyonu yapma kapasitesine sahipti. Onun için hegemon ülke oldu. Hegemon derken de şunu kastediyorum yani. İstediklerini tek başına dikte ettiren dünyaya ülke. Ve bunun tadını çıkardı yüzyıldır. Fakat buna sert güç diyoruz biliyorsun. Ülkelerin üretim kapasitelerini ve askeri güçlerini kullanarak istediklerini kabul ettirmelerine sert güç diyoruz. Şimdi sert güç sadece kullanıldığı zaman değil, kullanmadığında zaman da karşı tarafta gerekirse başvurabilir algısı yaratıyor. O zaman asıl çok değerli sert güç. Habire Amerika çok fazla kullanıyor, sert gücünü yıprattı yani, onu da söyleyeyim. Böyle hallerde de son derece etkili oluyor.
Değil mi?
Tabii bu da yetmiyor bakın. Küresel güç olmanın bir olmazsa olmaz koşulu da diğerlerinin sizi küresel güç olarak kabul etmesi. Eğer böyle bir kabul ve bu kabulden kaynaklanan meşruiyet yoksa ya da size öyle algılamıyorlarsa o zaman işiniz çok zor. Öyle ben öyleyim demekle olunmuyor küresel güç. Dolayısıyla yani yumuşak gücün de olması lazım bunun yanı sıra. Tek başına sert güç yetmiyor bunu sağlamaya. Zaten ülkeler de son zamanlarda bakın en büyük güçler sert güçlerini Amerika dışında pek kullanmıyorlar birbirlerine karşı. Vekalet savaşları yapıyorlar. Vekalet savaşları başkalarını kendi adlarına savaştırıyorlar ama kendileri savaşmıyorlar. Şimdi burada birçok durumda bu başat ülkelere baktığımız zaman görüyoruz ki kural, norm, standartlarını güce başvurmadan adeta karşı tarafın rızasıyla hatta bazen hevesle kabul ettirdiklerini görüyoruz. İşte buna da yumuşak güç diyoruz. Yumuşak güç nasıl oluyor? Şimdi yenilik, inovasyon, moda, kültür, eğitim, bilgi, fikir, üretim, bütün bunları kontrol ve dağıtım kanallarında sahip olmanız, kontrol etmeniz ya da bu alanlarda söz sahibi olmanız, yaratıcı olmanız lazım. Eğer öyleyseniz bu sizi çok çekici ve özenilir kılıyor. Ancak o zaman bir meşruiyet kazanıyorsunuz. Bir de bu ortaya attığınız değerlere sahip çıkmanız lazım. Yani örnek teşkil ederek liderlik rolü üstlenmeniz lazım. Çok önemli. Eğer böyleyse tabii örnek lider, örnek olursanız meşruiyetiniz oluyor.
Örnek lider.
Uzun sürdürebiliyorsunuz. Ancak tabii şimdi bu nokta biraz problemli. Şimdi değerlerle çıkarlar arasında çok çatışma oluyor. Son zamanlarda içeride de yaşıyoruz bunu.
Evet.
Dışarıda da yapıldığını görüyoruz. Şimdi böyle durumlarda Nasıl davranacak? Çok güç işte. Küresel güçler sık sık bu çelişkiyi yaşıyorlar ve yanlış hareket ederlerse de yavaş zayıflıyorlar. Son olarak da bu şartlardan bir tanesi para akımlarını kontrol etme kabiliyeti. Şimdi şu anda kimde var bu güç diye bir baktım ben. Dolarda.
Evet.
Dünyadaki parasal işlemlerin %88'i dolar üzerinden yapılıyor. Bu bir. İki, peki bunları nereden yapıyorlar diye baktığınız zaman şunu görüyorsunuz. Çok ilginç aslında. Para dolar ama merkez başka ülkede, Londra. Londra finans merkezinin dünyadaki işlemlerdeki payı %48 dolar işlemlerinin. İkinci kent ABD'nin New York kenti. Onun payı %26. Yani bu ikisi bir araya geldikleri zaman dünya parasının %3'te 2'sini bunlar kontrol ediyorlar. Şu anda dolar akımlarının. Dolayısıyla ben bazen düşünüyorum. Acaba Londra, yani doların yerine başka bir prim, başka bir para birimi geçerse hala daha para merkezi olabilmek için mi AB'den çıktı? Gerçekten bu benim açımdan bir merak konusu yani. Ancak bunlara sahip olan ülkeler böyle başat, hegemon güç olabiliyorlar.
Evet, aslında çok güzel bir özet yaptınız. Hep bir Brexit'i konuştuk konuştuk ama bu konular asıl. Yani ben buradan yola çıkayım isterseniz. Şimdi biz halk, genel, herkes yerel düzeyde yaşıyoruz birçok şeyi ve ama olaylar bambaşka bir noktada, yukarılarda başka gelişmeler var. Küresel düzeyde de cereyan ediyor. Teknoloji var, evet her şeyden haberdarız ama bakış açısı ve onu anlamlandırıp özetlemek biraz sizin baktığınız o perspektifle alakalı. Sadece etkilere bakarak manzaranın aslında tamamını göremeyeceğimiz çok açık. Dilerseniz buradan yola çıkalım. Tarihin bir anlamda yeniden yazıldığı bu geçiş döneminde, özellikle bu karmaşa içinde kafa karışıklığına uğramadan. Mümkün mü bilmiyorum ama doğruyu görmek için olaylara aslında nasıl bakmamız, nasıl yorum katarak o puzzle'ı bir araya getirmemiz gerekiyor.
Evet. Gerçekten zor bir iş. Yani nerede durduğunuz, kim olduğunuz çok önemli. Siyasetçi, sokaktaki adam, akademisyen, bilim adamı, herkes farklı farklı bir şeyler bakıyor.
Evet.
Ama ben şöyle genel şeyleri toparladım. Şunu gördüm ilk önce. Bir kere büyük değişimleri zaman çizgisinde tek bir noktaya sabitlemek mümkün değil. Yani işte şu tarihte bu değişti. 1991'de Amerika'nın bilmem de şeyi değişti falan. Böyle şeyi söyleyemiyoruz. Tek bir etkenle de açıklayamıyoruz. Şimdi büyük değişimler birçok etkinin zincirleme etkileşimi sonunda ortaya çıkıyor. Mesela bizde adettir. Ne deriz? Birinci sanayi devrimini buhar makinesine bağlarız, değil mi? Buhar makinesi bulundu. Birinci sanayi devrimi. Üçüncü sanayi devrimini bilgisayara bağlıyoruz falan. Bu çok yaygın bir söylem dünyada. Ama bu tam doğru değil tabii. Şimdi bunlar sadece değişimi yaratan ekosistemin en göze batan unsurları olduğu için Bu böyle bir benzetmeyi hak ediyorlar ama böyle söylemek yanlış. Bir kere böyle tek bir şeye bağlayamıyoruz. İkincisi, gerçek bu tarihi çizgi, hani bizde eskiden ilkokullarda vardı ya da en azından ben ilkokuldayken vardı. Duvarlara böyle bir tarih takvimi açarlardı. Her şey biter işte ilk çağ, orta çağ, yeni çağ.
Evet.
Bu takvimlere hiç benzemiyor. Öyle kesin başlangıç bitiş tarihleri yok. Dönemler gelip geçiyor, başlıyor, bitiyor ama bunlar bir günde olmuyor. Çoğu zaman yeni dönemin başlangıcı ile eskisinin sonu iç içe geçmiş durumda. Şimdi şu anda yaşadığımız gibi. Üstelik her dönem sadece bir öncekini değil, kendinden önce yaşanmış bir sürü sürecin etkilerini, kalıntılarını da içinde barındırıyor. Mesela biz de öyleyiz değil mi? Tarihten gelmiş birçok sorunu bugün yaşamaya devam ediyoruz.
Doğru.
Şimdi insanlar genelde gelecek, elbet bir gün gelecek der sokaktaki adam. Böyle düşünür. Ama aslında gelecek çoktan gelmiş bile oluyor biz böyle der. Sadece eşit dağılmadığı için bazıları göremiyor gelen değişimi, bazıları da yaşayamıyor maalesef.
Kesinlikle.
Dolayısıyla değişimi yönetmek için önce anlamak şart, bir bakmamız lazım. Kişiselse kolay bu. Yaparsınız kendiniz hakkında bir tahmin.
Aynen.
Tutmazsa ne yapalım yani işte tutmadı falan dersiniz ama siyasi analizler yapıyorsanız, eğer bu analizlere dayalı olarak geliştirdiğiniz politikalarla bir ülkeyi yönetiyorsanız o zaman işiniz çok zor. Çünkü bedelini siz ödemiyorsunuz, tüm toplum ödüyor. Yani kişisel değerlendirmeye benzemiyor bu. Belli bir çağda şeye bakacaksınız işte, genel eğilimleri yakalamanız lazım.
Hı hı.
Öyle çok detaya, mikroya, hatta mikroskopik baza girerseniz anlamak mümkün değil.
Evet.
Böyle bir bakış açısı gerekli. Bir de ne kadar doğru tahminde bulunursanız bulunun, bu değişimi yönetmek söylemek kadar kolay değil. Çünkü değişim çok hızlı olunca beraberinde çok ciddi bir belirsizlik getiriyor.
Evet.
Dünyanın gelişini, gidişatını, her şeyini birden algılamak gerekiyor. O yüzden bir şeye ihtiyacınız var, bir dayanak noktasına ama yok. Ortada bir itici güç merkezi, odak noktası, yol gösterecek kutup yıldızı, yani yok, çok fazla dinamik, çok fazla değişim söz konusu. Dolayısıyla biz şu anda tarihte görülmemiş bir karmaşa içindeyiz.
Doğru.
Bakın size söyleyeyim, bugün küresel sahne neden eski değişimlere göre karışık?
Evet.
Bir kere siyasi alanda iki kutuplu düzen sona erdi. Yani Amerika-Rusya düzeni. Soğuk savaş bitti. Artık ABD istediğini, iradesini dilediğince empoze etmesine yetmiyor ABD'nin gücü. Bir numaralı güç olmayı sürdürüyor ama artık hegemon güç değil, emperyal güç değil. Bunu koyalım bir kenara. Bir sürü güç merkezi.
Kesinlikle bir güç kaybı var değil mi? Hissediliyor zaten.
Çok, çok ciddi bir güç kaybı.
Bir yerde bir kayıp var.
Tabii.
Doğru.
Yani hala ekonomik olarak birinci güç, askeri olarak açık ara birinci güç ama bir 10 sene önceye, 20 sene önceye bakın, istediklerini artık istediği gibi yaptıramıyor.
Hı hı. Doğru.
Hala bir avantajı var. Dünyada bir savaş başlatırken kazanmak zorunda olmayan tek ülke Amerika ait.
Çok güzel söylediniz.
Geliyor bir yere, savaşı başlatıyor, oraya bir karışıklık getiriyor. Çekip gitse bile istediğini elde etmiş oluyor. Böyle bir avantajı var. Mesela kendimizi düşünelim şimdi. Bir savaş başlatacakken 100 kere düşünürüz.
Hı hı. Allah korusun.
Çünkü kaybedenin başına ne geleceğini biliyoruz. O kaybediyor, o gün başına bir şey gelmiyor. Ama ne oluyor? Kaybede, kaybede, kaybede işte güçten düşüyor. Bir günde olmuyor maalesef. Yani birincisi çok sayıda güç merkezi çıktı.
Evet.
Güç odaklarının sayısı arttı. İkincisi çeşitlendi. Şimdi eskiden biz güç deyince, global güç deyince aklımıza devletler gelirdi, değil mi?
Hı hı.
Başka bilmez.
Evet.
Şimdi bir de şirketler var.
Evet Haluk.
Devasa şirketler var.
Ülkelerden büyük şirketler var.
Orta boy devletler, evet, orta boy devletlerin milli gelirlerini aşan şirketleri var. Facebook'un değeri belki 100'e 120 devletten daha milli gelirinden daha fazla.
Doğru.
Şimdi bu şirketler artık özellikle yeni çağın hukuku oluşturulurken ister istemez devletlerle birlikte masaya oturuyorlar, biliyor musunuz? Yeni yapılan ticaret anlaşmalarında madde konuluyor. Eğer şirket bir ülkeye yatırım yaptığı zaman yaptığı yatırım ülkenin aldığı bir karar, siyasi karar nedeniyle hesabı tutmazsa tazminat davası açabilecek ve bunun için özel mahkemeler oluşturacak. Yani şimdi eskiden sadece devletlerin olduğu masada bir de şirketler var şimdi. Bu arada teknoloji diyorsunuz. Teknoloji de artık büyük şirketlerin ve devletlerin tekelinde değil. Bir bakıyorsunuz en olmadık teknolojiyi küçücük bir şirket bulmuş. İşte aşıyı işte birisi buluyor. Bulan küçük bir şirket hemen büyük geliyor, onu alıyor falan.
Evet.
Dolayısıyla çeşitliliği ve sayısı artmış güç odaklarının yanı sıra sorunlar da çeşitlendi. Şimdi 21. yüzyıl sorunları dediğimiz sorunlar çıktı. Bakın sayıyorum size. Çevre tahribatı, gıda ve su güvenliği üzerindeki tehditler, sınır tanımayan terör ve organize suç örgütleri. Teknolojinin hani yararları var ama yanı sıra bunun yanı sıra korkunç tehlikeler yaratabileceğini de gördük.
Hı hı. Çok.
Siber saldırılar.
Evet.
Bir de ekonomik sorunların bilinen usullerle aşılamaması. Artık bildiğimiz klasik ekonomi buna yetmiyor. Peki dünya ne yapıyor bunun karşısında? Ben dünyaya da şöyle bakıyorum. Dünyanın bir bölümü bu sorunların farkında. Kafa yoruyor, çözüm arıyor.
Hı hı.
Ama maalesef bir bölümü hala 20. hatta 19. yüzyılda kalma sorunlarla boğuşuyor. Şimdi önde giden bir grup var bu sorunlara kafa yorayan. Bu grubun da durup arkadakini beklemek gibi ne bir niyeti var ne bir planı var. Yani dur bekleyeyim, Türkiye bana yetişsin, Yunanistan bana yetişsin, işte şu ülke bu ülke, hiçbir basıp geçiyorlar.
Evet hocam.
Dolayısıyla yani eğer oturup da biri gelip benim de elimden tutsun, kurtarsın, yukarı çıkarsın, beni de sürüklesin diye bekleyenler daha çok bekler. Bunu da söyleyeyim yani. Bu bakış açısına sahip değilsek çok bekleriz daha.
Çok çok güzel özetlediniz Haluk Hocam. Ben yine değişimden yola çıkacağım. Şimdi bu değişim diğerlerinden neden farklı diye geçtiğimiz hafta çok güzel oradaki ayrışmayı söylediniz. Bir kere birincisi hızı çok. İkincisi bu değişim hayatımızın aslında her alanını, her kurumu, yani aklımıza gelebilecek her şeyi değiştiriyor, etkiliyor.
Evet.
Ama işte biz bir iki alanı seçip onlara işte bu genel ve yukarıdan bakış açısıyla daha yakından bakmak isteğiyle sorumu soracağım size. Şimdi siyaset ve siyaset birey ilişkilerine nasıl yansıyor bu değişim? Çünkü siyasette de ciddi anlamda değişimler var. Sonuçta siyaset insanlar için yapılıyor. Birinci sorun bu, yapılıyor mu değil mi? İkincisi ise siyaset deyip insan dememek de mümkün değilken bir de devletler nasıl etkileniyor bu değişim sürecinden? Yani kontrolü artık zor bir dünya. Bu dünyayı bir yerde kontrol edebilmek, işte Amerika'da gördüğümüz gibi yaptırım tarafı ne kadar zayıflıyor. Çünkü kendinden daha büyük devleri yetiştiriyor ister istemez.
Evet. Maalesef tam dediğiniz gibi oluyor. Alanı kısaltalım, küçültelim. Şimdi siyasete nasıl yansıdı bu geçiş dönemi ve değişim? Önce ona bakalım. Siyasete yansıması en genel, en çok olanı buluyorum tabii. Bir sürü etkisi var ama bence bu popülizmin yükselişi.
Hı hı.
Şimdi 90 sonrası dönemde küreselleşme, yerleşmeye başlayınca popülizm zaten önemli bir seçim silahı olarak kullanılmaya başladı dünyada. Daha o zamandan başladı. Özellikle sağ siyasetçiler bunu çok benimsedi. Aslında 90'lardan önce daha çok sola ait popülizm, sola ait bir araç gibiydi. Ondan sonra sol siyasetçilere taş çıkardı sağ siyasetçiler. Hani meşhur bir söz var, boynuz kulağa geçti diye, hakikaten geçti.
Hı hı. Hı hı.
Popülizm de sağ siyasetçilerin elinde tavan yaptı gerçekten. Şimdi bunun arkasında küreselleşme mi var diyoruz. Evet, küreselleşmenin kendi değil ama bu küreselleşmenin ve çok kutuplu geçiş döneminin yan etkileri olan şeyler var.
Hı hı.
İşsizlik, artan gelir dağılımı eşitsizliği, artan cari açık, artan belirsizlik, artan güvensizlik.
Evet.
Şimdi tüm bu sorunlara mevcut ana akım siyaset yapıları içinde rasyonel çözüm üretmek çok zor. Üretilemedi de zaten. Bu anlamda şunu söyleyeyim, yani eli taşın altındaki siyasetçi eli kolu bağlı kaldı. Cevap veremedi. Ama bunlara cevap vermediğiniz zaman da oy alamıyorsunuz. O zaman ne yaptılar? Orta ana akım siyaset popülizmin dilini ve tavırlarını benimsemeye başladı. İşte popülizm o zaman yaygınlaştı. Geldi popülizm. Dominonun ilk taşı bu. Bakın ne? Bir örnek vereyim size. Olmayacak oluyor. Biliyorsunuz Şili'de geçtiğimiz günlerde başkanlık seçimleri yapıldı. İki aday kaldılar. 19 Aralık'ta zannediyorum ikinci tur yapılacak. İkinci tur kalan adayların bir tanesi şu. Yıllar boyu Pinochet diktatörlüğüne karşı mücadele etmiş, binlerce insanı ölmüş, sonunda bunu büyük bir mücadeleyle yenmiş olan Şili'de Finale kalan iki adaydan biri, hem de daha çok oy alanı,
Evet.
babası İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi subayı olan, kendisi de Pinochet ve Bolsonaro hayranı olduğunu söyleyen ve Trump tabii ki bir aşırı sağ popülist siyasetçi. Bakın Şili gibi bir ülkede bu oluyor. Tabii bu korkutuyor insanları, sokak adamı. Aklına şu soru geliyor. Demokrasi çöküyor mu? Ne oluyor? Yani bu demokrasi çökecek mi? Doğru yani sokaktaki adamın haklı taleplerine cevap veremeyince, cevap üretemeyince demokrasiler bir otoriterlik tehdidi altında kaldılar.
Evet.
Üstelik bir de ikiyüzlüler. İkiyüzlülük yaptılar birçok yerde. Yani içeride savunduğu bu değerleri dışa karşı ihmal ettiler. Böylece bir işleri zorlaştı ve geleneksel demokrasiye duyulan bağlılık ve inançta bir azalma oldu doğrusunu isterseniz.
Evet.
Ancak çöktü mü diyorlar. Çöktüyse elimizde ne kaldı diyorlar. Yani çökmedi tabii. Değişime uyum sağlayamayan siyaset kesiminin kötü uygulamaları var. Doğru. Demokrasi zor günler geçiriyor. Bu da doğru. Ama battığını söylemek mümkün değil. Yani mesela bir arada sosyalizm battı mı diye konuşuyorduk, değil mi?
Kesinlikle. Evet, evet.
Hani SSCB'nin yanlış uygulamaları yüzünden o bloğun iflas etmiş olması sanki sosyalizmi öldürmüş gibi geldi.
Mümkün değil.
Halbuki sosyalizm fikrini nasıl hayattan silemediyse bu uygulama, demokrasinin kötü uygulanması da demokrasiyi silmedi ama sindirdi. Bunu söyleyebiliriz. Yani sindi. Şimdi doğru uygulama örneklerini bekliyor. Böyle yani şu andaki durum.
Evet.
Bu şeye bakalım.
Peki Haluk Bey, son efendim 4-5 dakikamız kaldı.
Buyurun. Pardon, pardon.
Ama buyurun lütfen.
Tamam.
Buyurun diğer sorumu sorayım.
Devletleri söyleyeyim.
Hı hı.
Devletler de şu durumda daha önce karşılaşmadıkları bir durumla karşılaştılar. 50 senedir belliydi. Ya Rusya'yı tutardınız ya Amerika'yı, ya o eksende ya bu eksende yer alırdınız, iş biterdi. Doğrusunu isterseniz rahattı da o zamanlar, dünya daha rahattı. Ama şimdi tarafını belirle belli et noktasındayız.
Evet.
Biz özellikle çünkü tam bu kırılma hattının tam üzerindeyiz biz. Fay hattı üzerindeki bina gibiyiz. Deprem yaşanıyor. Bize de tarafını belli et, tarafını seç baskısı var üzerimizde. Giderek de artacak maalesef.
Evet.
Giderek yani. Çok yoğunlaşacak.
Peki Haluk Bey, şimdi son sorumu da sorayım. Aslında çokça sorular var ama sizin önümüzdeki haftanın sözünü alayım ben <laughs> şimdiden.
<laughs>
Onun sözünü aldıktan sonra rahat rahat bu sorumu, son sorumu soracağım. Çok güzel bir özet yaptınız aslında. Değişim, değişime hangi alanlarda, hangi pencerelerden bakılması gerekiyor? Hangi alanlara, siyasetin aslında değişim noktasına, devletleri. Şimdi devletlere de bakarken farklı farklı algılar var. Aslında dediğiniz gibi ben pandemi öncesi hangi ülke hangisiyle işbirliği içinde anlamakta zorluk çekerken şimdi şekillenmeye başladı. Yani herkes rengini belli etmek zorunda kaldı çünkü hızlı değişiyor.
O yüzden ben buradan yola çıkayım. Şimdi devletler dedik, değişim dalgası dedik. Bunu anlamaya çalışırken hangi devletlere bakmalıyız? Değişimin dinamiğini, özellikle itici gücünü nerede aramalıyız? Dünya düzeninin ise hegemon gücü olmak için neler gerekir? Çünkü Amerika burada biraz güç yitirdi dediniz. Yeniler var demek ki yolda. Bu açıdan bize bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Tabii ben çok hemen 2 dakikada anlatacağım bakın. Bir kare çizelim. Ben 4 ülkeyi söyleyeyim.
Peki.
Öne gelmiş 4 ülke var. Amerika Birleşik Devletleri, Çin ikinci sırada, Rusya ve Avrupa Birliği. Şimdi bunu bir hayalinizde bir kare veya dikdörtgen canlandıralım. 4 köşesine yerleştirelim bunları. Şimdi bir köşeye ABD'yi koyuyoruz, bir köşeye AB'ye. Bunlar arasında bir çizgi var. Bir eksen bu. İkincisi de Rusya ve Çin ekseni. Şu an için sanki Rusya, Çin yanlarına da İran'ı alarak bir eksen oluşturmuş gibi görünüyorlar. ABD ile AB. Fakat çok yakından izlemek lazım bunu. Bakarsanız yarın öbür gün Çin'le ABD anlaşabilir. Yani henüz daha bu eksenler kesinleşmiş değil. Bugün itibariyle durum bu dörtlü eksenin içinde ne olacak? En önemlisi bu. Ama eksenin dışında da bizler varız. Yani bizlerin alacağı yer, eksenin dışında kalan ülkelerin alacakları pozisyonlar da bu karenin içinde ve dünyanın geri kalanında neler olduğunu, olacağını belli edecek. Burada bilmiyorum söylediğin bir şey, her birinin kuvvetli ve zayıf tarafları var ama onu saymamıza imkan yok şimdi.
Evet.
Bir tek şunu söyleyeyim son cümle.
Doğru.
Yani ABD ile Rusya arasında önce bir soğuk savaş dönemi yaşandı biliyorsun.
Estağfurullah.
Sıcak savaş yapmadılar. Arkadan soğuk barış, yani 91'de duvar gittikten sonra yine savaşmadılar. Ona da soğuk barış diyorum ben. Onu da yaşadılar. Soğuk savaş bitti, soğuk barış bitti. Benim tek umudum şu, İnşallah tekrar bir sıcak savaş dönemi bu karenin içinden çıkmaz. Bu ilişkiler ve bu eksenlerin çatışmasından inşallah o noktaya sürüklenmeyiz.
İnşallah.
Nasıl sürüklenmeyiz? Aslında çok kısa bir iki şeyle önümüzdeki hafta inşallah buluşursak onu konuşuruz.
İnşallah. İnşallah Haluk Bey, doyum olmuyor sohbetinize gerçekten. Sizden aldığımız bilgilerle biraz daha hangi pencereden bakacağımızı da görüyoruz. Bu karmaşık tarafta böyle bir düzen oluşturdunuz. Çok sağ olun, ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği İktisadi Kalkınma Vakfı Brüksel Temsilcisi Sayın Haluk Nuray ile birlikte Stüdyo Brüksel'in bugün de sonuna geldik. Yarın saatler 16.30'u gösterdiğinde gün sonunda karşınızda olacağım.
Asya Pasifik'in lideri Phillip Capital sundu.